Öncelikle hepinize merhaba demek istiyorum. Ee, bu videoyu çekmemdeki amaç eczane hizmetlerinin mesleki uygulama dersini şu anda deprem dolayısıyla uygulama babında sadece e, online olarak e, iletebilmemiz ve bunun açısından da size bir doküman e, ve bir bilgilendirme videosu sunmak istiyorum. Peki eczane hizmetleri programımız nedir arkadaşlar? Eczane ve ilaç sektörünün ihtiyaç duyduğu yardımcı personeli tamamen bilimsel bir ortamda eğitmek ve gerekli donanıma sahip mesleki beceriler kazanmış olan personel yetiştirmek gayesiyle oluşturulan bir ön lisans programıdır. Biz de e, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesi altında Eczane Hizmetleri programımızda bunu gaye ediniyoruz ve bunu amaç edinerek öğrencilerimizle e, dersler işliyoruz. E, ve bununla ilgili eczane hizmetlerinin bir tabii ki tarihsel gelişimi var. Eczacılık hizmetleriyle başlayan, insanlık tarihine kadar uzanan e, çok uzun soluklu bir program aslında. Hastalıkların varlığının çağlardan itibaren geldiğini biliyoruz ve bununla ilgili lokman hekimliklerden tutun, e, tıp hekimliklerinden tutun, eczacılık bölümüne ve birimine kadar uzanan tarihsel bir e, gelişim. Bu dönemdeki ilkel insanlar hastalıkların sebebini bulmakta zorlanmış arkadaşlar ve nedenini de doğaüstü güçlere sığınarak e, bırakmış. Ağırlıklı olarak da sihir ve e, büyüden aslında faydalanmışlar. Peki yirmi birinci yüzyılın ilkel toplumlarında ise büyü ile beraber bitkisel tedavilerden de faydalanmaktadırlar. Sonraki yıllarda Hipokrat'ın tıbbi çalışmalarının ışığında eczacılık ve e, tıp hizmetleri sihirden ve büyüden kurtulmuş, e, daha bilimsel yaklaşımlara ilerlemeye başlamış. Hastalıkların artmasıyla bir, birlikte insan sağlığına önem insanlık tarihi boyunca da devam etmiş. İlkel toplumlar bazı bitki yapraklarını ve köklerini kullanarak bir takım karışım kürleri geliştirmiş. Bitki köklerinden çeşitli ağrı kesici karışımları yaparken yine farklı bitki yapraklarını kullanarak antibiyotik olarak kullanmışlardır. Tabii e, bunun ilk gelişim süreci de Hindistan'da e, başlamış ve Hindistan'da milattan önce üç bin beş yüzden itibaren başlanarak Mezopotamya, Çin ve Mısır gibi ülkeler bir takım bitkiler kullanarak ilaçlar keşfetmeye başlamıştır. Eczacılık hizmetlerinin günümüze kadar birçok aşama geçirdiğini biliyoruz ve günümüzdeki aşamalarından birisi ise modern, yani bilimsel aşama dönemidir. Bu dönem bilimsel çalışmaların temellerinin atıldığı dönem olarak kendini gösterir. İşte eski Yunan dönemi vardır, eski Roma dönemi vardır. Fransa'da farmasiyen adı altında başlayan bir akım vardır. Osmanlı döneminde e, tabah-ı eşribe e, diye nitelendirdiğimiz, aynı zamanda hafız-ı eşribe diye de literatürlere geçen e, bir dönemden söz edebiliriz. Yani eski Yunan'la başlayıp Osmanlı dönemiyle devam eden ve günümüzde de bilimsel araştırma ve aşamalarla gelen bir süreç olarak kabul edebiliriz.
Elbette ki sağlık hizmetlerinde meydana gelen mesleki değişimler her meslek dalında da kendini göstermiştir ve yeni personel ihtiyacını doğurmuştur. Günümüzde ise diğer bir ismi olan eczane yardımcı personeli veya eczane teknikeri bu değişimler ışığında ortaya çıkmıştır. Eczane hizmetleri değişiminin ve eczane teknikerliği programının amacından bahsedersek, bu programın amacı topluma daha kaliteli bir sağlık hizmetinin sunulması amacıyla eğitimli, gerekli bilgi ve donanıma sahip olan sağlık alanında yardımcı ara elemanların yetiştirilmesini sağlamakta yine eczane teknikerliği programının amacında ve bünyesinde olmaktadır. İşte bu eczanede neler vardır? Mesela bu program kapsamında neler öğretilir diye bakacak olursak eğer, reçeteli veya reçetesiz ilaçlara ait sağlık prosedürlerinin uygulanmasını sistematiğimizin içerisine aldık. Güncel bilgi ve teknolojilerin kullanımının öğretilmesini programımızın arasına aldık. Mesleki bilgilerin teorik ve uygulamalı olarak kazanılmasını programımızın bünyesine aldık. Güncel sistem hakkında bilgi sahibi olunmasının sağlanmasını programımızın bünyesine aldık. Tutulması gereken kayıtlar hakkında gerekli olan bütün bilgilerin ve verilerin e, incelenmesini programımızın bünyesi altına aldık. İlaç kullanımı konusunda akılcı bir yaklaşımın sergilenmesini programımızın e, bünyesi altına aldık. Peki güncel bilgi ve teknolojilerin kullanımının öğretilmesini bünyemize altına aldık ki e, teknoloji şu anda e, bütün mesleklerde olduğu gibi eczane eczacılığında, hastane eczacılığında ve kamudaki diğer alanlarda da kendisini hissettirmekte. Burada neler kullanılıyor, neler uygulanıyor, e, bunların kullanımının öğretilmesini programımızın bünyesinin altına aldık. E, ve reçeteli reçetesiz ilaçlara ait sağlık prosedürleri nasıl uygulanıyor, bunların nerede kayıt altına alındığı, nasıl incelendiği, nasıl tasarlandığı, daha sonradan nasıl kontrol edildiği ile ilgili bilgi vermeyi de yine eczane teknikerliği veya eczane hizmetleri programımızın bünyesinin altına aldık. Ve bunların hepsinin yapılması için gerekli olan bilişim ve iletişim teknolojilerinin kullanılması çok önemli. Güncel sistemin nasıl yenilendiği, S G K'nın provizyon sisteminin nasıl güncellendiği ve eczane programı içerisinde bulunan provizyon sisteminin de aslında nasıl ilerlediğini burada bilgi, eğitim ve donanım düzeyinde vererek öğrencilerimizi yetiştirmeyi amaç ve gaye edinerek bu programı açmış bulunuyoruz ki bu programda uzun zamandır varlığını hissetme, hissettirmekte, gerek serbest sektörde gerek kamu düzeninde ve kamu sektöründe e, önemli bir kazanım olarak kendini e, göstermektedir. E, ne, ne yapmak lazım? Yani eczane hizmetleri programını kimler tercih etmeli? E, kimler e, Hangi fıtrata ve kimler kendine yakın olarak bulup nasıl tercih etmeli? İşte anlayışlı olabilmek adına dikkatli, planlı, planlama yapabilen kişiler, güler yüzlü olanlar, problem çözmeye odaklı olanlar, özverili olanlar, sabırlı olanlar, analitik düşünüp analiz yapma gücü e, çok dinamik olanlar, titiz çalışabilenler ve iletişimi iyi olanlar eczane hizmetleri programını e, çok kolaylıkla tercih edebilirler ve buradan eğitim alabilirler. E, peki ülkemizdeki durumu eczane hizmetlerinin nedir diye bakarsak, eczane hizmetleri programı ülkemizde yetmiş altı üniversitede ön lisans olarak eğitimine devam etmekte. yüzde altmışı bunlardan devlet üniversitesinde, yüzde kırkı ise vakıf üniversitelerinde kendini göstermektedir. Devlet üniversitelerinde kontenjan iki bin sekiz yüz seksen bir iken vakıf üniversitelerinde kontenjan bin iki yüz yirmi bir civarında kendini göstermektedir. Eczane hizmetleri programında hangi eğitimler veriliyor? Ee, biz birinci sınıf ve ikinci sınıfa dağıtım yaptık. İşte birinci sınıfta genel kimya, eczane hizmetlerine giriş, anatomi, fizyoloji, tıbbi terminoloji, temel ilk yardım gibi e, ve ayrıca buna binaen eczane hizmetleri mesleki uygulama dersi bulunmaktadır. İkinci sınıfta ise farmakoloji, biyokimya, temel ilaç kimyası, genel mikrobiyoloji, biyofizik ve medikal ürünler gibi dersler gösterilmektedir ve eğitime katkısı bulunmaktadır. Bununla beraber e, eczane hizmetleri programlarında e, yine tercihe binaen seçmeli derslerimiz ve seçmeli havuz derslerimiz, ortak üniversitenin ortak dersleri bulunmaktadır. Bunları da yine öğrenciler kendilerine yakın hissettikleri dersler anlamında e, tercih edebilmektedirler. İşte bunların içerisinde protokol bilgisi olabiliyor, sağlık kurumlarında yöneticilik olabiliyor, mesleki oryantasyon olabiliyor, ağız florası dersi olabiliyor, ilaç uygulamalı, ilaç uygulama yolları dersleri olabiliyor. Bu kişilerin hem sosyal hayata katılırken ve oradaki iletişimi sırasında iletişim motiflerine destek oluyor, hem de pratik anlamda ilaç uygulama yolları gibi e, pratik anlamda da öğrencilerin, kişilerin, bireylerin ve teknikerlerin sahada e, daha doğru ve daha donanımlı bir şekilde ilerlemesini e, sağlıyor. E, eğitimi tamamlama kriteri nedir? İşte yüz yirmi A K T S'den meydana geliyor. E, yüzde kırkı seçmeli, yüzde altmışı zorunlu oluyor ve üniversiteden üniversiteye de değişiklik gösterebiliyor. E, eczane hizmetleri mesleki uygulama ve yaz stajının da bitmesiyle birlikte eğitim programını bitirmiş olabiliyoruz. Eczane hizmetleri programı mezunları nerede çalışabilirler? E, Fabrikalarda çalışabilirler, e, kamuda çalışabilirler, atama alabilirler. E, Bununla birlikte serbest eczanelerde çalışabilirler.
E, yine özel firmalarda ya da fa- e, fabrikalarda e, oraların Ar-Ge projelerinde çalışabilirler ve eczane hizmetlerinden mezun olanların kazanımlarının e, yüksek olduğunu görebiliyoruz. Eczane teknikerliği mesleğinin görev ve yetki sorumluluklarıyla mesleki etik ilkelerini bilirler ve uygularlar. E, sahip oldukları temel bilgi ve becerilerini sağlık hizmetleri alanında etkin olarak uygulayabilirler. Sağlık hizmetinin eksiksiz verilebilmesi için birim içi ve birimler arası koordinasyonda da aktif olarak görev alabilirler. Verilen görev ve sorumluluklarını yönlendirilmeye ihtiyaç duymadan yerine getirebilirler. Yazılı ve sözlü iletişimin araçlarını aktif olarak kullanabilirler. Dış görünüm, kişilere karşı hitap, tavır, uyum, tutum ve davranışları ile örnek model olup topluma bu anlamda da e, iyi bir kazanım sağlayabilirler. Alanları ile ilgili olan çalışmaları takip ederler ve bu alanla ilgili olan gruplarla ortak çalışmalarda da bulunabilirler. Meslek eğitiminde ilerlemeye baktığımızda işte D G S ile geçiş yapabilecek acil yardım ve afet yönetimi, biyokimya, kimya, kimya mühendisliği, sağlık yönetimi, sosyal hizmet bölümleri de seçenekleri arasına girebiliyor. Her yıl gerçekleştirilmekte olan lisans öğrenimine dikey geçiş sınavında D G S'de başarılı oldukları takdirde ve kontenjan dahilinde dikey geçişte yapabilirler. Ülkemizde sağlık sektörüne giderek daha fazla önem verilmesi ve ihtiyaç duyulan eleman sayısının henüz karşılanmamış olması eczane hizmetleri bölümüne olan eğilimi destekler ve artırır. Bu anlamda da meslektaşlarımın, eczacıların, serbest eczacıların, kamu eczacılarının ve dört yıllık fakülte bitirmiş, eczacılık fakültesini bitiren meslektaşlarımın da eczane hizmetleri programına çok büyük ölçüde destekleri bulunmaktadır. Gerek uygulamalarda gerek staj dönemlerinde biz bu kolaylıkları ve kazanımları görmüş oluyoruz. Eczane hizmetleri programının önemi ve geleceği nedir diye bakarsak, eczane hizmetleri programı olan eğitimle e, sağlık terminolojisine, eczane hizmetlerine, ilaç bilgisine hakim, etik kurallara bağlı, mesleki gelişime önem veren, iletişimi güçlü eczane hizmetleri teknikerleri yetiştirmek ve alanda tercih edilen kriterlere uygun olarak mezun olmalarını sağlamak da aslında eczane hizmetleri programının önemini ve geleceğini e, her zamanki gibi hissettirir. Ve biz de burada bu sloganla Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Van Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesi altında Eczane Hizmetleri Programı olarak her zaman şunu söylüyoruz e, ve şunu programlıyoruz. Akılcı yaklaşım farkındalık yaratır, akılcı yaklaşım hayat kurtarır. Bu anlamda Eczane Hizmetleri Programı'nı tercih edebilirsiniz. Teşekkürler.